İkide bir revire geliyorsun? Havalandırmaya çık. Hava alsana diğerleri gibi.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Bir ilaç verseniz.
Vitamin veriyorum. Bir şeyin yok. Açık havaya çık. Kendini hasta olduğuna inandırma. Hadi bakalım. Al şunu da götürebilirsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Savcılıkta işim vardı. Sonra bankaya uğramak zorundaydım. Geciktim maalesef.
Levent Bey seni çağırdı.
Levent Bey.
Evet. Hadi daha fazla bekletme.
Merhaba. Levent Bey beni çağırmış. Ferhunde Tekin.
Hı hı. Ferhunde Tekin geldi Levent Bey. Peki efendim. Girebilirsin.
Levent Bey?
Oturun. Ferhunde Hanım. Lafı uzatmayacağım. İşe yeni başlayan çalışanlara ilk bir ay süre veririz. Birbirimizi anlamak, tanımak için. Bazılarıyla o kadar süre bile beklemeye gerek kalmaz. Dokular tutmaz. Bu ilk günden anlaşılır.
Ama bana bir ay süre vereceğinizden eminim.
Lafımı bitirmedim.
Özellikle lafınızı kestim. Çünkü birkaç saniye sonra çok geç olabilirdi. İşe başladığım ilk dakikadan itibaren kendimi yanlış ifade ettiğimi biliyorum. Hani olur ya bazen sakınan göze çöp batar. Aynen öyle oldu benim için de. Kendime o kadar güveniyordum, o kadar kararlıydım ki kendimi göstermeye.
Ama istemediğim şekilde fark edildim.
Aynen öyle oldu.
Biliyorum. Ama lütfen benim için hemen karar vermeyin. Herkese verdiğiniz şansı bana da vermenizi istiyorum. Şu sıralar karışık ve zor günler geçiriyorum. Bunlar tamamen benim problemim, biliyorum. Size herhangi bir mazeret bulmak için söylemiyorum. Ama ben gerçekten çok çalışırım. Aklıma koyduğumu da yaparım. Kendi adıma değil tabii ki. Takım için çalışırım. İnanın Levent Bey. İnanın ben çok doğru bir insanım sizin için. Bundan bir yıl sonra tekrar karşı karşıya konuştuğumuzda size bu konuşmayı hatırlatacağım.
Kendinize bu kadar güveniyorsunuz.
Evet. Siz de pişman olmayacaksınız. Lütfen beni bir ay deneyin. Bir ay.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bir ay sonra elinizi sıkacağım. Şimdi herhangi bir konuda anlaşmış değiliz.
Peki. Teşekkür ederim.
Personelden Ferhunde Tekin'in dosyasını yollasınlar bana.
Ne oldu?
Hiç. Konuşmak istemiş, konuştuk, bir şey yok.
Teşekkürler Oya Hanım.
Pazartesi tekrar görüşmek üzere.
Hı hı.
Teşekkürler, hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
O kapı açılmasaydı ben de cesaret edip çalamayacaktım.
Git buradan.
Lütfen dinleyin beni.
Can mı yolladı seni? Beni ikna etmek için o mu yolladı?
Haberi yok geldiğimden. Evliliğinizin bitmesine sebep ben değilim. Yemin ederim.
Evliliğim bitmeyecek zaten. Çürüyüp kopana kadar da boşanmayacağım.
Ne olur konuşalım Oya Hanım. Size anlatayım her şeyi.
Ben artık senin danışmanın değilim. Bir kadın olarak, Can'ın karısı olarak duruyorum karşında.
Ben de öyle konuşmak istiyorum.
Çok öfkeliyim Leyla. Sana da, Can'a da çok öfkeliyim. İkiniz de beni kandırdınız. Bana yalan söylediniz. Sen güvenden bahsederken bana kocamı anlatıyormuşsun. Hazırlıyormuşsun beni. Bilemezdim.
Hayır öyle değil.
Seni dinlemek istemiyorum. Lütfen git. Lütfen.
Babama kahve sordun mu? Kahve ister misiniz?
Teşekkür ederim, ben de istemem.
Aa, Necla. Abinin kravatlarından şu cekete uyan birini de al da gel ütüleyeyim bari.
Tamam.
Üstündeki kirlenmiştir. Yarın bunu giysin temiz temiz. Derli toplu bir kravat al. Ağır bir şey. Sen seç. Aman ona bırakma. Şimdi yanar döner bir şey bulur verir.
Bir dakika Gülşen. Ne oldu?
Abimin kravatları nerede?
Bir saniye, telefondayım şimdi, ben veririm.
Annem bekliyor.
Onlar beni tanımadı daha. Tanıyacaklar. Ama kenarından sıyırdım yani. Bakar mısın? İki günde çekecekti ipin beyefendi. Yok öyle.
Bu olsun.
Bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Yok canım. Hepsinin başına yerim ben, merak etme.
O saçaklı kızlar da yakında kim olduğumu anlar. Tamam canım. Hadi çok tuttum. Konuşuruz yine. Yok, öğle yemeklerine çıkmayacağım bir süre. Şu bir ay bir geçsin. Tamam, öptüm çok. Hafta sonu görüşürüz. Bay bay.
Hayırlısıyla şu borcu da bir kapatalım. Sonra Şevket'le tanıyacaklar nasılsa. Diğerleri gibi olmadığını anlayacaklar. İnşallah erken salarlar. İnşallah.
Sen niye yalnız başına oturuyorsun burada?
Hiç, öylesine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.